Dedemle anneannem Güneydoğu'da bir köyde yaşıyorlardı. Dedem bir sabah köyden şehre inmiş ve bir mağazada gördüğü elbiseyi çok beğenip anneanneme almıştı. Ardından köye gelmiş ve anneannem paketi açıp elbiseye bakmış ve tekrar aynı şekilde paketine koymuştu. Dedem biraz değişik bir adamdı. Anlattığına göre her akşam dışarı çıkar, karanlıkta el feneriyle dolaşır, bazen tarlaya gidip geri gelirdi. Elbiseyi aldığı gün akşama tekrar dışarı çıkmıştı. Tarlaya doğru giderken uzakta ışıklar görmüş ve kulağına davul zurna sesi gelmişti. Dedem karşı köylerden insanların düğünü zannetmiş ve merak edip bakmaya gitmişti. Düğün yerine ulaştığında alışılagelmişin dışında tıpatıp insan gibi olan varlıklar görmüştü ve düğünün cinlerin düğünü olduğunu o anda anlamıştı. Eski zamanlarda insanlar cinlerden pek korkmazmış. Halaya davet etmişler dedemi. Halay, yemek, pasta derken gelinin üstündeki kıyafet dedemin dikkatini epeyce çekmişti. Anneanneme aldığın kıyafetin tıpatıp aynısıydı. Gelin pastadan bir lokma alırken üstüne dökülmüş ve leke olmuş. Ardından düğün bittiğinde dedemi arazide yatıya kalması için ikna etmişlerdi. Yorgan, yastık falan her şeyi getirmişlerdi. Sabah dedem kalktığında ortalıkta kimsecikleri görememişti. Ne yastık ne de yorgan vardı. Kafası bir taşın üstünde uyanmış ve telaşla köye koşturmuştu. Anneannem merak içindeydi tabii ki de. Dayımlar dedemi hep aramışlar ve bulamamışlardı. Sonra dedem anneanneme sana dün aldığım elbiseyi getiremem demişti. Anneannem getirmiş ve dedem açıp baktığında gelinin üstündeki pasta lekesinin aynısını görmüştü. O yüzden bazı eşyalarımızı bulamama nedenimiz cinler yüzündendir. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtip kanalıma abone olmayı unutmayın.